Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine yepyeni bir tığ işi örgü ile karşınızdayım. Yazlık yeleklerinizde, etol şallarınızda, çeyizlik etol şallarınızda kullanabileceğiniz gerçekten bir o kadar kolay bir örgüden bahsedeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, örgümüzün yapımı için bu şekilde bir ipim var. Siz dilediğiniz marka ipten yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yine renk numarasını da merak eden olursa şöyle rengimiz de bu arkadaşlar. Tığım her zamanki tığım arkadaşlar, yedi numara tığım. Şöyle elim seyrek olduğu için ince bir tığ kullanıyorum. Buyurun modelin yapımına geçelim. Modelin yapımı için önce zincirlerimizi çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirlerimizi çekmeye başlayalım. Zincir üzerine e, yapacağım bu modeli ama siz lastik üzerine, su taşı üzerine de yapabilirsiniz. Zincirlerimi arkadaşlar saymıyorum, sayı vermiyorum. Zincirlerimi fazlaca çekiyorum. Yine artan olursa kenarından kesiyoruz. Bir problem olmaz kestiğimiz zaman. Siz de zincirlerinizi bolca çekin. Ne başlamak istiyorsanız sonra kalan zincirinizi kesebilirsiniz kenardan. Bir miktar zincirimi çekiyorum. Şöyle birkaç tane daha çekip tamam tamamlıyorum bu şekilde. Evet, burada modelimize başlıyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine bu şekilde trabzan yapıyorum. Tekrar diğer zincirimin içine de bir tane trabzan yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirin içine bu şekilde batım yapıyorum. Burada her bir zincirimin içine sırayla altı tane trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş ve altıncıyı da bu kısma yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip tığımın başına ipimi alıyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine batıyorum. Yine burada her bir zincirin içine batım yaparak altı tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altıncıya battım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşinciye tekrar batıyoruz. Burada yine her bir zincirin içine batım yaparak altı tane trabzanımı yapıyorum. <clears throat> Ve altıncıyı batıyorum. Yine burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincirimi çektim. Yine bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimin içine batıyorum. Buraya bu kenar kısımda olduğu gibi üç tane trabzan yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Modeli göstermem için bu yeterli gelecektir. Bu kısma geçmiyorum arkadaşlar zincirime. Evet, modelimizin ikinci sırası bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Burada hemen şu kısma sık iğne ikili trabzanla batım yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Burada bir zincir atlayıp diğer zincirime batım yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bir zincir atlayıp diğer zincirimin içine batıyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. Hemen bu yapmış olduğumuz dolgunun kenarına batıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve bu kısma atlıyorum. İki tane zincir çekiyorum yine. Bir tane atlayıp diğer zincirime batıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bir tane zincir atlayıp diğerine batım yapıyorum.
İki tane zincir bu dolgunun yapmış olduğumuz trabzanın tepesine batıyoruz. İki tane zincir çekip diğer kısma atlıyoruz. İki zincir, bir tane zincir atlayıp diğerine batıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Diğerine batıyorum. İki tane zincirimizi çekiyoruz. Bu kısma batım yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir dolgunun bu kısmına batıyoruz. Bu şekilde. İki zincir, bir zincir atlayıp diğerine batıyoruz. İki tane zincir, arada bir zincir atlayıp diğer zincirimize batıyoruz. Tekrar iki tane zincirimizi çektik. Bu kısma batıyorum. İki tane zincir ve bu diğer kısma batım yaptım bu şekilde. Burada altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi aldım ve bu kısma döndüm. Bu kısma değil, şu hemen üçüncü küpün içine altı tane trabzan yapıyorum. dört, beş ve altı. Bu şekilde. Tekrar altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımın başına ipimi alıyorum. Şimdi yine tam bu kısma sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü küpün içine altı tane trabzan yapıyoruz. Ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Yine bu kısma altı tane trabzan yapıyorum ikili.
Altı zincirimizi çekiyoruz ve yine bu kısma atlıyoruz. Yine altı tane trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Buraya bir iki tane zincirimi çekip hemen şu kısımdan batımımı yapıyorum. Şöyle tekrar buraya bir, iki, üç, dört, beş tane veya altı tane zincirimi çekip geriye dönüyorum. Buraya hemen zincirimin ortasına batıyorum bu kısma. Tekrar iki tane zincir çekiyorum, bu kısma batıyorum. İki tane zincir, trabzanımın kenarına batıyorum. İki tane zincir, bir tane zincir atlıyoruz, diğerine batım yapıyoruz. Tekrar iki zincir, bir zincir atlıyoruz, trabzan yapıyoruz. İki tane zincir, tekrar trabzanımızın tepesine geçiyoruz. İki tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen dolgumuzun diğer kısmına geçiyoruz. İki tane zincirimizi çekiyoruz. Bir zincir atlayıp diğerine batıyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz. Bir zincir atlayıp diğerine batım yapıyoruz. İki tane zincirimizi yine çektik dolgumuzun kenarına. İki tane zincirimizi çektik. Bu kısma batım yapıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bir zincir atlayıp iki tane zincirimi çektim. Yine bu kısma ve şimdi ise bu kısma batıyorum. İki tane zincirimi çektim. Buraya batıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Burada hemen şöyle kenara batıyorum. Tekrar iki tane daha zincir çekip bu kısma batıyorum. Bu kenarda olduğu gibi yapıyoruz. Şöyle.
Burada üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Buraya şöyle göstereyim. üç tane trabzan yapıyorum zincirim ile birlikte. Yine burada örgümü devam ettiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu kısımlara değil, hemen bu ortadaki küpün içine altı tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü küpün içine yine altı tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar altı zincirimizi çekiyoruz. Yine bu kısma batım yapıyorum. altı tane trabzanımı yapıyorum. dört, beş ve altıncıyı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Aynı bu kısımda yapmış olduğumuz gibi kenar kısma dört tane, pardon üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip bu kısma geri dönüş yapıyoruz. Şimdi modelin tekrarı oluyor arkadaşlar. Buraya üç tane trabzan yaptık. Şu kısım aynı, dolgumuzu, kenar kısmımızı yapıyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya da üç tane küp sıralıyoruz zincirin üzerine. iki tane zincirimi çekiyorum. Bir zinciri atlayıp diğerine batım yapıyorum. Burada model tekrarı oluyor. Şu modelin tam bir kısmı oluyor. Şimdi diğer modelimize geçiyoruz. Aynı bir alt sıralarda yapmış olduğumuz gibi devam ediyoruz. Şimdi burada bir zincir atlayıp diğer zincirime batıyorum. Şöyle tekrar yapayım.
İki tane zincirimi çekiyorum. Trabzanımın tepesine batıyorum. Yine iki tane zincirimi çekip diğer kısmı atlıyorum. İki zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Modelimizin ters kısmı ve bu kısmı da düz kısmı. Modelimi biraz ilerletip tam belirgin hale geleyim. Yine buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstereyim. Yapımı bir o kadar kolay örgü. Şöyle özetlemek istiyorum. Yapımı hanımlar. Bir sıra küp gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Bir sıra küp, bir sıra altı tane trabzan yapıyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. Yani özeti bu. Çok kolay. Aslında şöyle baktığınız zaman karışık gibi görünüyor ama öyle değil. Bu şekilde başlamasını yapıyoruz. Bir sıra küp gidiyoruz. Bu sadece farkı nedir biliyor musunuz? Burada altı tane trabzan var ya. altı tane trabzanın üstüne tam bunun kadar, bunun üzerine gelecek kadar zincir çekmiyoruz. Sadece buraya zincirimizi kısa çektiğimiz zaman bu şekilde yuvarlaklar çıkıyor ortada. Böyle bir görüntü oluyor. Sadece yapmamız gereken o. Bir de kenardaki bu kenar kısımlarına dikkat edeceğiz. Bu kenarda dolgu yapıyoruz. Bir tane açıklık zincir, tekrar burada bir açıklık zincir, tekrar burada dolgu. Yani üç tane bu şekilde küp yapıyoruz, sonra dolgu yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu kısmını da şaşırmadıktan sonra, evet, çok da kolay bir model. Zaten alt kısmından başladığınız zaman model kendisi ilerleyecektir. Bir yanlışlık olduğunda hemen fark edeceksinizdir. Evet, bu ters kısmı, bu da düz kısmı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.